Hadi adımının bir tanesini yeşile kadar at bakalım, atabiliyor musun? <laughs> Yapamadım. Bugün parka geldin, ne yapıyorsun?
Biz niye dedirtmedik abilere?
Hadi çık bakalım. Evet. Hadi yerine geç. At bakalım adımını. Korkma. Hayır öyle değil. Karşıya atman lazım. Anneciğim o öyle yapılmaz. Bak şimdi diğerine çık. Diğerine çık. Gel bakalım sarıya çık. Diğer sarıya. Hadi çık bakalım. Çık. Çık anneciğim, tutuyorum ben seni.
Ama bunu
Hayır, büyükler için değil sadece. Çıkabilirsin. Yusuf buraya gel. Yusuf gel bakayım. Çık bakalım yeşile. Hadi tamam, turuncu olsun. Çık bakalım. Çık. Aferin oğluma. Hadi adımının bir tanesini yeşile kadar at bakalım. Atabiliyor musun? <laughs> Yapamadım mı? Bir gel bakayım, yanıma gel sen. Yanıma gel Yusuf.